Beni banladılar. <laughs> Kalbim çok kırık. Mert niye banladılar seni Discord'dan? Önce bir açıkla hele bir bakalım.
Şu an kaç kiloyum? altmış altı kilo falanımdır herhalde. Belki altmış yedi. Deprem mi oluyor lan? Deprem oluyor şu an, evet. Oğlum os. Oha!
Oha harbiden.
Oha! Bayağı kötü deprem oluyor. Oğlum çok kötü lan.
Çüş.
Ha.
Bunu izlemiştik mi bu arada?
Chat ne istiyor?
Dur ben bir daha izleyeceğim o zaman.
Ne istiyorsun lan? Bu arada
Hatırlamıyorum çünkü.
Oğlum bir
Cyber senin adın neydi lan?
Şimdi bir de herkesi daha iyi tanıyorum ya.
Deprem oluyor.
Tepkiler daha çok ilgimi çekiyor. Oha! Çüş!
Onunu sikeyim.
Onunu sikeyim.
Onunu sikeyim.
Niye yani mesela?
Lan çık evden çık.
Çık. Arkadan birden çok akıllıca bir tavsiye geldi.
Alo. Lan. Ananı sikeyim.
Tepkilere bak.
Bir şey diyeceğim. Burada mısınız chat?
Ama böyle daha panik atağı falan olanları izlemek lazım.
Oğlum ne oldu lan? Ya bu Mafik ne yapıyor hala, yayında mı? Abi ne oluyor Ferit abi, ne oluyor? Var mı klibi? Vıtıcın üçüncü ayı oğlum beşik gibi sallandı. Abi amına koyayım ne sallandık?
<laughs> Yalnız küfür ediyor sürekli. Donuyor mu? Tamam.
Bak ne olmak istiyorum. Onun
Bak iyi ki geçmişim bu.
önce aynen.
Abi peki tüm videoya Eray'ı koyma şeyleri.
Bir saniye. Ananı sikeyim.
Allah herkesin tepkisi de aynı. <laughs>
Ananı sikeyim.
Bak herkesin tepkisi aynı.
Evet.
Allah'ım yarabbim. Oh my god.
Ananı sikeyim. Bekleyin, geliyorum.
Adam heyecanlandı bundan.
Yayın çarpılmadı. Biz çarpılıyoruz şu an. Bekle, geliyorum.
Üzücü. Sallandı mı gene? Ya gene mi?
Oraya daha geç gelebilir mesela.
Hissetmedim.
Ha bu kadar hafif mi atlatıyor?
Ne oluyor amına koyayım ya? Efendim? Oğlum.
Başım dönüyor zannettim. Yolda sendeledim şöyle bir.
<laughs>
Sonra gelirken
Kemal başı döndüğünü düşünmüş. <laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Evet.
Başım döndü zannettim.
Ne oluyor ya?
<laughs> Ya depremi de baş dönmesi zannetmezsin mi bu arada da?
Ha, şu bir.
<laughs> Bir nasıl şey anlatıyor.
Onun şarjı olması lazım.
Rakun Brain farklı çalışıyor. <laughs> Aynen. Evet.
Şarj olması. Polis ya. Manyak.
Kaç olmuş? Kaç olmuş asıl deprem göremiyorum ki. Keşke bu sene asıl beş nokta altı mıydı? beş nokta yedi miydi neydi? Onu açsaydık. Ay onun şey videosu olsaydı. Bu o mu? beş nokta dokuz muydu? Aynen. Ha aynen. Nasıl çarpılacağız? Saçma mı? Niye çarpılalım abi? Deprem şeydi beni bekliyor diyordu ki işte Deniz konuşsa da bir deprem olsa diyordu değil mi?
Bu ne oğlum? Sürekli çatır çutur sallanıyoruz ya. Gerçekten inanılmaz. Garip sesler geldi. Geçen beş saat şu anda. Nice. Ee, tasarım kanalı gel senin için eski binada oturanların Allah
Ha bak işte korkan biri olmuş.
Oha deprem oluyor. Deprem oluyor. Oha! Oha!
Aa bak çok korktu. Aa bak çok korktu. Panik atak mı geçiriyor? Ay çok kötü olmuş ya. Ay kıyamam ya yazık. Ay kıyamam yazık ya ne kadar şey atlatmış. Panik atak evet panik ataktan büyük ihtimalle. Panik atak.
Deprem mi oluyor İstanbul'da? Lan! Oğlum!
Yalnız bu ev gerçekten hareket etmiyor.
Oğlum efsane sallanıyor burası.
La deprem oluyor.
Yo.
Çok sallanıyor.
Ha, arkadaki akvaryumdan belli gerçi. Baksana şuradan.
Lan yayındayım. <laughs> Oğlum çok sallanıyor. Kediler nerede ya?
<laughs> Niyeyse bu komiğime gitti.
Abi hala devam ediyor ya. Allah'ım yardım et bize ya Rabbim.
<laughs> Çok mantıklı. Ben de böyleydim ya.
Oğlum İstanbul çok mu sallandı? Hayır, hala sallanıyor.
<laughs> God help. Ben de böyleydim vallahi. <laughs>
Bu arada deprem devam ediyor. Ben yayını kapatıyorum. Dışarıya çıkacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Ne kadar sakin. Sanki kahve almaya...
Ee, biraz hava alayım en azından. Ben de sıkıldım evin içerisinde çünkü. Bir deprem daha geldi. Aslında kediyi almak istiyorum ama alamayacağım. Oldu. Oldu ve olmaya devam ediyor. Kendinize iyi bakın.
Bu nasıl bir rahatlık abi?
Eğer hissediyorsanız güvenli olduğunu düşündüğünüz bir yere gitmenizi tavsiye edeceğim dostlar. Ee, sizlerden de ricam kendinize dikkat etmeniz olacak.
Tamam hadi çık çık, öleceksin, çık.
Ben de bir hava alayım, bir kendime geleyim en azından.
Tamam tamam, konuşana kadar deprem dedi sekiz saniye.
Ee, öyle, öyle sıkıntılı. Sizler de Allah'a emanet olun.
Hoca sanki. <laughs>
Kazasız belasız.
Adam depremi Donate gibi anlatıyor. <laughs> Neydi? Alfa <laughs> Vaaz veriyor. Depremden host gelmiş, hoş geldin. <laughs> Aynen aynen. Bir de şey yazan çok mu komik? Komik abi. Sus. Çık. Ay, Ekse çok mu komik diyenleri de banlayabilir misin? Ciddi söylüyorum. <laughs>
Bir sonraki yayında inşallah kimseye bir şey olmadan görüşebiliriz.
Ya adam harbiden şey. Has mı? Has ben de yazdım. Çok mu komik? Chat şu an ne yaptınız? Hepiniz nasıl banlayacağım? Gerçekten bir kere de arkamda durun be. Bir kere de arkamda durun be. Bir aramızdan bir pislikleri ayrıştırayım dedim. Hepiniz